Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hepiniz hoş geldiniz. Allah Allah Allah, yanlış kalemdeydi. Arkadaşlar bu şeyin de böyle bir sorunu var. Samsung telefonların elde değiyor direkt. Yani üç parmak oynayabilirsiniz bu telefonlarda ama dört parmak oynayamazsınız. Tabii o size kalmış ama ben oynayamıyorum mesela. dört parmak oynadığımda Samsung telefonlarda şey oluyor. Eliniz değiyor. Yani cihaz değiştireceğim o yüzden. Orada cihazın markasını da söyledim. Bu da bizim takımdan Berk yani. Çoğu zaman beraber oynuyoruz. Valla sesini duyamadım. Ya çıkma. Videodayım değil mi? Arkadaşlar şu aralar birazcık sıkıntılar var. O yüzden idare edin ya. Ama umarım bir abonede winner pass çekilişi. Arkadaşlar bana gelmeyin demeyin. Size de gelir. Zaten bir seksen yüz kişi katılır herhalde. Ben de onları. Uf, dört x bayılırım. Aha S R K. Arkadaşlar saydamlaştırdım. İyiyse iyi deyin, kötüyse kötü deyin. Bilmem ne derseniz. O size kalmış bir şey. Valla bıktık ya. Ama oldu, hayır.
Arkadaşlar silah kullanmıyorum. Silah bir silah bulana kadar kullanacağım. Of M dört Allah. Ya. Ya mermileri alıyor ya. Şu uzatılmış falan. Arkadaşlar bence var ya beş el altı silahı da yok. Bana gıcıklık olsun diye yapıyor. Dur bir bakayım var mı? Dip, dipçik mipçik hiçbir şey yok ya. altmış helal olsun sana. Araba. Of. Hiçbir şey yokmuş bende arkadaşlar. Kit olarak bir şeyler bulmam lazım. <laughs> Ya Allah'ım. Nasıl? Arkadaşlar drop basın. Araba sesi çok güzel arkadaşlar. Az önce yaptım. Ee, evet nereye gidiyoruz? Can çok az.
Öldük ya. Öldük biliyordum ben. Öleceğimizi biliyordum da zaten. Kit olsaydı ölmezdik bak. Kit olsaydı ölmezdik. İşte kit yoktu. Hmm. Arkadaşlar adamlar faktör maktör bir şey dediler ama buradan da faktöre gideceklerini sanmıyorum. İki kişi indi oraya. Ee, ne yapacağız şimdi? Ver abi size. Bana aldık gibi geldi ama siz... Ya şu dikiz ve ateşi değmesin elim. Adamın silahı yok. İyi. Adam öte gibi. Gördüm. Görmedim de duydum daha doğrusu. Kapısı açık evin.
<laughs> Onu Allah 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 Allah. Lan niye? Nasıl bir pompalı merasimiydi bu ya? Adamlara bakayım. İkisinde de pompalı var baksana. Birinde sonra birinde şey. Valla ben de kullanacağım artık ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.